Vermemiş. Manav Jain çocukluğundan beri eğitim gördüğü bütün okulları birincilikle bitirmiş.
Bir süre yalnız kalmak istiyorum.
Her Halimle Sev dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Sona, Saavi'nin kendisini sabote ettiğini düşünerek annesine şikayet eder. Dolayısıyla annesi, Saavi'nin iyi niyetini savunur, elbette Sonam ona inanmaz ve öfkelidir. Sonam, aile tarafından sevilmediğini düşünerek Nityam'ı zehirlemek için bir plan yapar ve Saavi'yi zor durumda bırakmaya çalışır. Bu sırada Nityam ortadan kaybolur, Saavi ve aile büyük bir panik yaşar. Saavi, Nityam'ı bulmak için her yolu dener, ancak olaylar giderek karmaşıklaşır. Sonam yapacağı hamlelerle kendi kendini yok etmeyi başaracak bu gidişle. Bu sırada Nityam'a karşı büyük bir tehdit ortaya çıkar ve güvenlik önlemleri arttırılır. Bu süreçte Manav ve Saavi arasındaki ilişkilerde de karmaşık duygular yaşanır. Manav, Saavi'ye olan duygularını Sonam'a açar. Ancak Saavi'nin Nityam'a olan sevgisini kabul eder. Artık Saavi ve Nityam'ın mutluluğa kavuşmasına çok az kaldı diyebiliriz. Evet, bir sonraki analizlerde görüşmek üzere.